İlimizin çok kıymetli protokolü, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sevgili gençler, öğrencilerimiz. Etap Iğdır, Tarihin Işığında Şehrimin Hafızası isimli projemizle aslında Türkiye Yüzyılı ve Maarif modeline uygun bir şekilde hazırlanmış olan bir program için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün burada yüreğimizin en derin sızılarından birini, tarihimizin kanla yazılmış sayfalarından birini anmak için, anlatmak için toplanmış bulunuyoruz. Iğdır'ımızda yaşanan Ermeni mezalimini bir kez daha bütün dünyaya haykırmak için ve şehitlerimize karşı olan borcumuzu ödemek için bir araya toplanmış ve bu sorumluluğumuzu yerine getirmek için buradayız. Evet, 1915 ile 1920 tarihleri arasında 7 düvele karşı ecdadımız Cihan Harbi'ni verirken bizimle beraber olup aynı mahallede bizimle beraber yaşayan ancak yuları emperyallerin elinde olan ve onların milisleriyle, çeteleriyle, silahlanmış gruplarıyla Iğdır'ımız başta olmak üzere Anadolu'nun birçok köşesinde soykırım, hatta insan onurunu yerle bir edecek kadınları, çocukları, gençleri, yaşlıları tandır damlarına, camilere toplamak suretiyle üzerlerine gaz yağı döküp yaktıkları o günleri anmak için buradayız. Evet, tarih aslında ne kadar örtülmek istense de hakikat bir gün mutlaka haykıracaktır. İşte biz bugün Iğdır'da öğrencilerimizle birlikte O hakikati haykırmak için toplandık. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki zulmü unutursak zalimi affetmiş oluruz. Hiçbir zaman zulmü unutmayacak ve zalimi affetmeyeceğiz. Ve aynı zamanda dökülen bu kanlar işte arkamdaki anıt gibi bizi bir araya getirecek, bizi birleştirecek, hürriyetimizin mührü olacak, birlik ve beraberliğimizin bedeli olacaktır. Gençler, bunları çok iyi bilmek durumundayız. Konuşmamı tamamlarken başta Ermeni mezaliminde olmak üzere bu vatan için, bu bayrak için, bu ezan için şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimize Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum.